Geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El-Maide Suresi 71 ile 90 ayet Bölüm 5 5 El-Maide 71. Bir bela olmayacak zannettiler de kör ve sağır kesildiler. Sonra Allah tevbelerini kabul etti. Sonra içlerinden çoğu yine kör ve sağır oldu. Allah onların yaptıklarını görmektedir. 72. Andolsun ki Allah kesinlikle Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kafir olmuşlardır. Halbuki Mesih, ey İsrailoğulları! Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk ediniz. Biliniz ki kim Allah'a ortak koşarsa muhakkak Allah ona cenneti haram kılar, artık onun yeri ateştir ve zalimler için yardımcılar yoktur, demişti. 73. Andolsun Allah, üçün üçüncüsüdür, diyenler de kafir olmuşlardır. Halbuki bir tek Allah'tan başka hiçbir tanrı yoktur. Eğer diye geldiklerinden vazgeçmezlerse, içlerinden kafir olanlara acı bir azap isabet edecektir. 74. Hala Allah'a tevbe edip ondan bağışlanmayı dilemeyecekler mi? Allah çok yarlayıcı, çok esirgeyicidir. 75. Meryem oğlu Mesih ancak bir Resuldür. Ondan önce de birçok Resuller gelip geçmiş.